Kayısı, kokteyl domatesler, şöyle küçük armutlar. Böyle bir domates püresi hala soğuk yani. Zaten sipariş üzerine getiriyorlar. Size de harika bir sürprizim olacak. Evet, sakız kabak. Hmm. Kokular çok güzel. Herhalde yeşillikler de var içerisinde. Hemen bakıyorum. Organik bezelye. Bakın böyle kabuklarıyla birlikte ve tertemiz gerçekten. Güvenle alışveriş yapabileceğiniz bir adres. Bugün hayalimde <laughs> bir salata yapmak var. Böyle bir tam bir yaz salatası yeşilliklerle. Hatta böyle şey çilekli salata yapıyorlar son zamanlarda, onu da denemek istiyorum. Bakın böyle poşetlemişler yeşillikleri tertemiz. Şöyle göstermek istiyorum. Ay, mis gibi kokuyor. Reyhan galiba o da.